Burası İstanbul. Omzunu iki kıtaya yaslamış. Ne oralı ne buralı, ne şehir ne ülke, ne umut ne çare. Beş duyuyla anlaşılmaz. Altıncı his burada çalışmaz. Gerdanından öpesin gelir, meydanından kaçasın. Bir akşamüstü vapurunda biner aşık olursun. Bir sabah otobüsünde böceğe dönüşürsün. Burası İstanbul. Herkes kaderiyle yarışır. Yalnız kalabalıklar kalabalık yalnızlıklara karışır. Gelene hoş geldin, gidene eyvallah demez. Kederleri genize, kenefleri denize akar. Her gün binlerce ev soyulur, arabalar çalınır, dalgalar, dümenler, dolandırıcılar. 7/24 bir saklambaç halidir. Önün arkan, sağın solun çok fena ebeler ve de sobeler seni. Beklemediğin bir günde, bir gecede, mutlu bir anda. İstanbul çalar. İstanbul'a güvenip önünde ayakkabı bile bağlanmaz. Bedeninden ruhunu çalar, ruhun duymaz. Peki bu şehrin sizden çaldığını nasıl geri alabilirsiniz? Adaletle. Çalarak. Hayır. Adaletli çalarak.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ha. Ya dede Allah'ını seviyorsan bu nasıl şapka ya? Aha şş, gidiyor lan. O değil mi? O. Gel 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 gel. Aynen kadınımız bu.
Evet.
Bak şifreyi söylüyorum.
Söyle hocam.
Efendim? Aa, öyle mi? Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ciddi tıkır tıkır işlemesi lazım bak, dikkatli ol.
Bu yaşlı tecrübeye bir inanın artık, güvenin be.
Bayılıyorum sana.
Evet.
Hadi gir dedemin koluna, herkes banka yoluna.
Hadi bakalım. Hadi gidelim çocuklar. He, kadın da yeni gidiyor. Baksanıza arabası gitmiş.
İyi bayıl ha.
Tamam çocuklar, tamam.
Merhaba, para çekeceğim ben.
Ah dedim.
Sen sıra numarası alsana kuzenciğim.
Hesabın tamamını mı çekmek istiyorsunuz?
Hı, evet, tamamını çekeceğim.
Gel gel.
Size de zahmet verdim evladım.
Olur mu dedeciğim ya? Sen bizim soy ağacımızı dikmişsin. 3 ayda bir maaşa getiriyoruz seni. Çok mu? Oturtalım mı?
Yok, birazdan sıra bizim.
Dede! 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 Dede yardım edin! Dede! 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 Adam!
Arkadaşlar, ambulans çağırın, kalp krizi geçiriyor olabilir.
Ambulans yok, yok ambulans yok.
Dedemize sahip çıkalım, yeter.
Ne yapıyorsunuz?
Yetişmez.
Dedeme sahip çıkalım.
Kalk.
Arkadaşlar beklesenize.
Vaktimiz yok, yürü dede.
Dedem!
Dede!
Dedem!
Dede! Ah.
Nasıl ya? Burada benim bir zarfım vardı. Zarfım? Zarfımı gördünüz mü? Ya ben zarfımı aldım mı?
Aldınız hanımefendi.
Ya zarfım yok. Hırsızlar! Paramı çaldılar. Hırsızlar!
Ya bir adelen fazla mı be dede? O nasıl koşmak ya?
Ya sizin de içiniz geçmiş be adam.
Oğlum bu bıyıklar ne biçim iş ya? Çantaya dönsene. İhtiyar. Aferin lan, vallahi güzel iş yaptın ha. Bir süre buralarda dolanma artık, tamam?
Ya yok, o buralarda ne dolanacak ya? Nişantaşı'nda gezer. Değil mi dede?
Bakacağız evlat artık. Piz nerede? Biz orada anlayacağım. <laughs>
Lan sen yok musun sen? Al şunu. Hadi kaybol şimdi.
Beni ararsınız.
Ha. Alnında bir secde görsün be artık. Hadi kuzen.
Çok ya. Oradalar. Ya yardım edin, polis çağırın. Hırsızlar. Hırsızlar yardım edin. <laughs> Hırsız. Ya yine mi sen ya? Bıraksana beni kardeşim.
Ya arkadaşım bir dur, sana yardımcı olmaya çalışıyoruz şurada ya. Bir saniye.
Ya param gidiyor.
Ya ben polisim, tamam mı? Gel benimle yani karakola. Bir ifadeni ver, ondan sonra bakarız hadi.
Bırak git Allah aşkına, polismiş. Ya şurada başımıza bir felaket geliyor. Hala yavşıyorsun ya.
Ne diyorsun sen be?
Ya bir git be. Üf.
Tamam koş koş yakalayacaksın. Manyak. Sabah sabah da hale bak, güzelim pantolonun içine etti ya.
Şarkılardaki gibi değil artık vaziyet. İstanbul, İstanbul olalı bu kadar İstanbullu görmedim bir arada. Bir tatlı huzur almaya gelmek, Beylikdüzü'nden Kalamış'a beş vesait. Herkes kendi dalgasında, bir ekmek kavgasında. Ama bütün bu kasvet bir boğaz rüzgarıyla dağılır gider işte. Yine düştüm eline. Bu sefer gününü göstereceğim sana. Ulan İstanbul. Yasu Reyani. Ole itan teli aderfe mu. Μη με ξεχάσεις. Θα έρθετε στην πόλη όλοι μαζί. Περιμένω.
Θα έρθουμε ίσως μια μέρα να βρούμε μπελά την επόμενη φορά. Θα έρθουμε χωρίς κανένα πρόβλημα.
Γεια σου. Τώρα.
Έμαθα πολλά σημαντικά πράγματα από σένα. Αλλά το σημαντικότερο ήταν το πώς να αγαπάω τη ζωή.
Έτσι όπως έμαθες να αγαπάς τη ζωή, έτσι να μάθεις να αγαπάς και τη μοναξιά.
Πρόσεχε τον εαυτό σου.
Και εσύ. Κάντεμιρ, πάνε στην κόρη σου. Μίλα μαζί της.
Θα πάω τώρα. Είναι το σημαντικότερο που πρέπει να κάνω.
Έλα. Έλα αυτή η στιγμή να μας μείνει αξέχαστη. Έλα.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?